Merhabalar, bugün de Yuvacık'ta çok güzel bir mekandan e, sesleniyorum size. Marangol Bahçe Kafe Restoran. E, Yuvacık denince öncelikle akla e, doğal su kaynakları Yuvacık Barajı akla gelir. E, fakat muhteşem doğası, e, dağ manzarasıyla da tertemiz havası ve ailecek, gelinebilecek bir sürü piknik yeri olan e, ve hatta restoranları bulunan bir sürü yer mevcut. İzmit'e 10-12 kilometre uzaklıkta olur. Ya uzak demeyelim onu. Aslında İzmit'e çok yakın ve İstanbul olsun çevre illerden de gelinebilir. Bence sizlerin de gelip bu doğa harikası muhteşem yeri görmeniz lazım. Açık, havada kahvaltısıyla olsun, doğa yürüyüşü, trekking ve kamp yeri olarak da değerlendirilir. Çok da güzel yerler var, kamp yerleri var. Ve gelin hep beraber şu an bu güzel yeri hep beraber gezelim. eyes go I am a Tryna get my feelings on this shit higher uh, Do another line if I get tired She a real bad bitch call her spit fire When you go all that shit make me spit fire well, Why did it put these bitches on my fucking ride? Go. i go.